Merhaba arkadaşlar. Bugün şarj kontrol cihazın Wi-Fi özelliğini göstereceğim. Eski modellerde olmuyor arkadaşlar. Yeni çıkan modellerinde oluyor sadece Wi-Fi özelliği. Benim kullandığım 30 amperlik şarj kontrol cihazı MPPT 130D modeli. MEXXSUN markalı. Çok da memnunum. Bazı arkadaşlar istedi nasıl anlaşılır, nasıl edilir. Onun bir özelliği var. Hani bir yerinde yeri var, ışıkları var Wi-Fi'nin. Onu göstereceğim arkadaşlar. Şarj kontrol cihazının hemen üstünde bulunan şuradaki kırmızı Wi-Fi açık, yeşil yanıp sönüyorsa Wi-Fi arıyor. Yani telefon cihaz arıyor. Bağlandığı zaman sürekli yeşil yanar. Hemen şurada da reset tuşu var. Bazen bağlanmıyor. Olduğu zaman, bağlanmadığı zaman şuradan bir reset atıyorsunuz. 10 saniye toplu iğne ile şuraya bir reset diyorsunuz. Şöyle şuradan reset diyorsunuz. Ondan sonra tekrardan aktif hale geliyor. Yani aynı şekilde kırmızı sürekli yeşil yanıp yanıp sönüyor. Evet arkadaşlar, bunlar yeni modeller. Yeni modellerde benim şansıma yeni model gelmiş ve Wi-Fi ile. Hani güzel, değişik bir şey. Detaylarını görebiliyoruz. Başka bir şey yok hani ekstra. Ayarlarını yapabiliyoruz uygulama üzerinde. Önceki videoda zaten var uygulamayı nasıl kullandığımızı. Onu da kartını yukarıya bırakırım arkadaşlar. Yani bazı arkadaşlar söylüyor bende neden yok? Sizdeki eski model olduğu için. Ha, bilginiz olsun arkadaşlar. Her şeyde şarj kontrol cihazında bu markalı bu modelde olacak diye bir şey yok. Bilginiz olsun arkadaşlar. Onu göstereyim dedim. Çok arkadaş istedi, sordu. Nerede? Nasıl reset atılıyor? Nerede ışık yanıp sönüyor? İşte tam şurası, burası Wi-Fi bölümü. Şu kısmı içinde sana açmıştım, içinde göstermiştim ilk videoda. İkinci videoda uygulamayı anlattım. Üçüncü videoda nerede olduğunu gösterdim arkadaşlar. Başka sorunuz olursa yardımcı olurum bildiğim kadarıyla. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoda beğeni atarsanız sevinirim. Bu tür videoların devamı gelecek arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz.